Aydın'ın Efeler ilçesi Mimar Sinan Mahallesi'nde faaliyet gösteren Dörtgen Özel Öğretim Kursu her yıl olduğu gibi bu yılda öğrencilerini yükseköğretim kurumları sınavına hazırladı. Hazırlık sürecini profesyonel eğitimle yürüten öğretmen ve öğrenciler bu süreç hakkında değerlendirmelerde bulundu. Yoğun geçen tempolu bir yılın ardından sınav öncesi açıklamalarda bulunan Dörtgen Özel Öğretim Kursu Müdürü Murat Akyol şunları söyledi.
Biz Dörtgen Eğitim Kurumları olarak süreç boyunca öğrencilerimizin yanında yer aldık. Omuz omuza, öğrencisiyle, öğretmeniyle bugünlere kadar mücadelemizi getirdik. Öğrencilerimizin yanında olduk, alanında yetkin, uzman bir öğretim kadrosuyla onları destekledik. Ayrıca güçlü ve yoğun ders ve etüt programlarıyla öğrencilerimizin yine yanında olduk. Ve düzenli, planlı çalışabilmeleri, sistemli bir şekilde ilerleyebilmeleri adına rehberlik servisi hizmetleriyle de onları destekledik. Ve bu çalışmalarımızı halen sürdürmekteyiz. İnanıyorum ki bütün bu çalışmaların sonucunda hafta sonu girecekleri sınavda öğrencilerimiz bilgisel birikimlerini olduğu gibi eksiksiz bir biçimde sınav kağıtlarına aktaracaklardır.
Özel Dörtgen Anadolu Lisesi Müdürü Levent Sungur, 2022-2023 eğitim öğretim yılında olağanüstü bir emek verdiklerini dile getirdi.
Olağanüstü bir emek verdik. İnşallah bu emeğin sonucunu üniversite sınavlarında göreceğimizi düşünüyoruz. Yaptığımız çalışmalar tamamen onların akademik başarılarının dışında motivasyonlarını arttırmak, değişik alanlarda da ilgilerini toplayıp bir yere yansıtmaktı. Bunda başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Umuyorum üniversite sınavlarında Dörtgen eğitim kurumları olarak çok başarılı olacağız. Özellikle kursumuzda da çok emek verildiğini biliyorum. Her iki kurumun da öğrencilere çok şeyler kattığını görüyorum, izliyorum. Sonucunun da hem çocuklarımızın hem kurumumuzun lehine olmasını düşünerek onlara başarılar diliyorum.
Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Tutku Ekiz, sınava hazırlık sürecinde öğrencilerin hazır bulunuşluğunun ve seviyesinin çok önemli olduğunun altını çizdi.
Bunları sınavlarla tespit ederek ona göre ders programları ayarladık. Tabii psikolojik açıdan da elimizden geldiğince destek olmaya çalıştık. Bunda bütün öğretmenlerimizin emeği ve katkısı kesinlikle yadsınamaz. Onun dışında seviyelere göre kaynak kitaplar tavsiye ettik.
Ve her hafta düzenli soru çözümlerimiz, deneme sınavlarımızı gerçekleştirdik ve sınav sonuçlarını analiz ederek buna göre öğrencilerle bireysel görüşmelerimizi yaptık.
Dörtgen Eğitim Kursu'nda 5 yıldır fizik öğretmenliği yapan Hayriye Ünal, sürecin sonuna geldikleri için çok heyecanlı olduklarını belirtti.
Bu yani süreçte bir yıldır yani bu seneki öğrencilerimizle beraberiz. Sonuna geldik, çok heyecanlıyız. Onların bu süreci değerlendirmelerini, kendilerine iyi bir sonuç çıkarmalarını bekliyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim, çok ciddi bir emek var. Tek başına değil, çok komple bir sistemle hazırlandık. Aileler, çocuklarımız, velilerimiz, kurumumuzdaki öğretmenlerimiz, idarecilerimiz hep birlikte hazırlandık. Ama sonuna geldik. Bunu da başarıyla sonuçlandırmak istiyoruz, taçlandırmak istiyoruz.
Rehber öğretmeni Adile Şahin ise sınava hazırlık süreci hakkında şöyle konuştu.
Şimdi öğrencilerimiz artık bütün bir yıl emek verdikleri sınava hazırlık sürecinin karşılığını alacakları noktaya geldiler. Bu yüzden öğrencilerimize özellikle şunu tavsiye ediyorum. Deneme sınavlarında nasıl bir yol izledilerse gerçek YKS sınavında da o şekilde ilerlesinler. Hani son gün, son sınav anında yeni bir şey yapmasınlar mutlaka. Onun dışında zaman yönetimini doğru kullansınlar. Zaten deneme sınavlarında yine buna bol bol öncelik verdiler. Bir de son hafta beslenme düzenleri, uyku düzenleri çok önemli. Ona yine dikkat etsinler. Onun dışında moralli bir şekilde, motivasyonlu bir şekilde sınava girmeleri çok kıymetli. Onu da mutlaka özgüvenli girmeleri sınav yönetimlerini yine olumlu anlamda etkileyecektir. Bir de öğrencilerimizin ailelerine ben tavsiyede bulunmak istiyorum. Çünkü ailelerimiz onlara güveniyorlar, beklentileri yüksek. Bu yüzden onlara sadece inandıklarını, güvendiklerini aktarsınlar, bunu hissettirsinler yeterli.
Çocuklar sınav anında çok heyecanlı olurlar. Nasıl heyecanını nasıl yenebilirler?
Evet, öğrencilerimize bu konuda en büyük tavsiyemiz nefes egzersizleri yapabilirler. Sınava başlamadan önce veya sınav esnasında bir duraklayıp bir rahat nefes alabilirler. Bu konuda nefes egzersizi çalışmalarını önceden öğrenmeleri iyi olur. Sınava da daha mental olarak güçlü bir şekilde devam etmiş olurlar.
Matematik öğretmeni Hüseyin Özçin'e deprem felaketinden ötürü ülke olarak zorlu bir süreçten geçtiğimizi ve bundan kaynaklı müfredattan bazı konuların çıkarıldığını söyledi.
Şimdi özellikle son haftaya girdik. Artık öğrenci kendini nasıl hissediyorsa onu yaşasın. Deneme çözmek istiyorsa deneme çözsün. Tekrar yapmak istiyorsa tekrar yapsın. Son hafta ailesiyle vakit geçirmek istiyorsa vakit geçirsin. Sınav anında özellikle yapamadığı soruları çözemezse tekrar sakin bir şekilde geri dönsün. Ve hiç heyecanlanmasın. Çünkü sınav çok zor olmayacak. İnşallah herkesin gönlüne göre bir sınav olur.
Dörtgenli öğrencilerin ise hedefleri yüksek.
Nasıl hazırlandım? Şöyle, bu benim zaten mezun yılım. Bunun bilincinde olarak hani daha fazla çalışmam gerektiğini bilerekten, işte bir şeyler koymam gerektiğini bilerekten hazırlanmak istedim. Onun için sabah kütüphane, sabah dershane, akşam üzeri kütüphane şeklinde çalıştım.
Yani geceleri aslında çok çalışmayı düşünmedim çünkü artık uyku zamanımı da ayarlamak zorundaydım. Ona göre bir çalışma programı ayarladım kendime. Sağ olsunlar dershanedekiler de burada destek oldular bana. Kendim de kütüphanede eksiklerimi kapattım. O şekilde devam ettim. Hedefim evet veterinerlik.
Veteriner olmak istiyorsun.
Aynen.
Bu hedefin ne zamandan beri vardı? Yeni mi oluştu yoksa küçüklük?
Yok yok, küçüklükten beri çünkü biz köyde yaşıyorduk eskiden, yani hala köyde ailem de. Hayvanlarla çok içli dışlıyım ve hayvanları çok seviyorum. Hani hayvanları iyileştirmek, hayvanlarla geçinmek, hayvanlarla iyi olmak bu benim zaten en büyük hedefim ve üstüne çiftlik kurma hayalim var. Yani hem kendi işimin patronu hem sevdiğim bir iş yapmak istiyorum. Onun için veterinerlik istiyorum.
Yılın başından beri zaten her pazartesi kursumuzda sınav oluyoruz. Onun haricinde kursumuzda sınav, TYT sınavları olduktan sonra her gün kendim AYT yapmaya başladım. İkinci dönemden itibaren bu böyle devam etti. Her hafta sonu kendim bütün hafta boyunca ne işlediysek onları tekrar ettim. Ya böyle geçen sene yaptığım hatalarımın üzerine birazcık daha az hata yaparak bu seneyi bitirmeyi hedefledim.
Sınava girecek arkadaşlarına tavsiyelerin var mı?
Sınava girecek arkadaşlarıma tavsiye olarak bu dönemin bence en önemli şeysi stres yapmamak. Yani ilk önce onları stres yapmadan bütün yılı geçirirlerse başarılı olabilirler. Evet, hedefim var. Ben tıp fakültesi istiyorum. Tıp okumak istiyorum. İnşallah bunu da gerçekleştireceğim.
İkinci senem. Geçen seneki hatalarımı da gözden geçirerek başladım işe. Geçen sene sayısalcıydım, bu sene eşit ağırlığa geçtim. Hocalarımın nasıl diyeyim bizimle rehberlikleri sayesinde en doğru şekilde eksiklerimizin üstlerinden teker teker geçerek denemenin sonunda analiz yaparak iyi bir şekilde hazırlandığımı düşünüyorum.
Peki var mı bir hedefin?
Ben ilk sene başından beri aynı yeri hedefliyorum. Meslekte, üniversitede var. Ankara Üniversitesi. Gelecekte meslek olarak savcılık istiyorum.
Burak, nasıl hazırlandın sınava? Süreç nasıl geçti?
Yılın başında ilk olarak kurumsal denemelerle başladık. Ders çalıştık yani yoğun bir düzeyde. Sonrasında etütlere katıldık. İlk başta bu şekilde hazırlandıktan sonra ikinci dönemden sonra denemeleri arttırarak devam ettik.
Hı hı. Peki var mı bir hedefin?
Var, mühendis olmak istiyorum.
Açıkçası öncelikle geçen sene yaptığım hataların hiçbirini yapmadığımı söylemek istiyorum. Bu süreçte dershanemizin bana çok katkısı oldu. Öğretmenlerimle beraber verimli bir süreç atlattım. Yani bunu elimden gelen en başarılı şekilde geçirdiğimi düşünüyorum. Bunlar da tabii ki etütlerimizin, her pazartesi olan sınavlarımızın ve evde benim de planlı bir şekilde çalışmamın çok etkisi oldu. Kesinlikle bu süreç hani tek başınıza atlatabileceğiniz bir şey değil. Çünkü aynı zamanda psikolojik olarak da akademik anlamda da desteğe çok ihtiyacınız oluyor. Bunda ben dershanemizin katkısını çok gördüm. Yani hem psikolojik anlamda, pedagojik açıdan, rehberlik anlamında hem de akademik açıdan doyuran öğretmenlerin size olması gerçekten çok önemli. Yani ben doğru bir dershane seçimi yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Elbette bilgisayar mühendisliği.
İlke, sınava nasıl hazırlandın?
Yoğun. <laughs> Yoğun ama güzel geçti. Yani En azından dershanede ben her gün geldim çünkü aşırı mutluyum burada. Güzel geçiyor yani. Ben sadece endüstri mühendisliği düşünüyordum. 8 tane üniversite belirledim. Sadece onları yazdım. Bu sene de bakalım Boğaziçi istiyorum. İnşallah bir hafta sonra.
Süreç çok yoğundu. Ben 12. sınıf olduğum için hem okul hem de haftanın 6 günü dershane çok yoğun geçiyordu. Bir günde deneme oluyordu zaten sene başından beri. Yani dershanede olmayı sevdiğim için hiç aksatmadan ben devam ettim.
Hı hı.
Son zamanlarda da konuların kaldırılmasından dolayı okul biraz daha arka planda kaldı. Daha çok dershaneyle devam ettim diyebilirim.
Peki var mı bir hedefin? Nereyi hedefliyorsun? Hangi meslek?
Endüstri mühendisliği düşünüyorum ben. Tam net karar vermiş değilim aslında. Bilgisayar mühendisliğine de sıcak bakıyorum.
Hı hı.
Bakalım.